Günün sonunda ise dostluk kazandı.
Kadına yönelik şiddete dur demek için sahaya indiler. Sağanak yağışa rağmen mücadeleyi sürdürdüler. İstanbul'da kadına yönelik şiddetle mücadele turnuvası gerçekleştirildi.
Şiddete hayır sloganıyla sahaya çıkan kadın futbolcular kötü hava koşulları ve sağanak yağışa rağmen mücadeleyi sürdürdü.
5 takımın katıldığı turnuvada karşılaşmalar 25 dakika oynandı. Kıyasıya bir mücadelenin yaşandığı sahada 7'den 70'e kadınları görmek mümkündü.
Ekibimizle. Bizim derdimiz tabii ki dostluk maçı. Bir de biliyorsunuz son zamanlarda şiddete uğrayan kadınlarımız var. Kadınlarımızın gücünü göstermek bizim hedefimiz.
Anadolu Kadın Gücü ekibinden 10 yaşındaki Rana Karataş da performansıyla göz doldurdu.
4 tane maç yaptık. Bir tane maçta yenildik. O maçta yenilmemizin sebebi çok paslı oynuyorlardı ve direkt kaleye yöneliyorlardı. Futbol cinsiyet yani sadece erkeklere değil, erkekle kadın da oynayabilir. Herhangi bir futbol veya başka sporların cinsiyeti olmaz.
Dostluk içinde geçen turnuvada puanlama yapılmadı. Tüm katılımcılara madalya takdim edildi.